The entire star, white dwarf, goes unstable and it collapses and becomes a supernova.
Evrenimizin uçsuz bucaksız tarihine baktığımızda gök cisimleri sonsuz bir dans içinde hareket eder. Bu hareket uzay ve zamanın dokusunu şekillendiren temel güçlerden biridir. Ancak bazen olağanüstü bir olay gerçekleşir ve bu olay bilim insanlarının, astronomların ve hatta tüm insanlığın dikkatini çeker. İşte şimdi böyle bir anın eşiğindeyiz. Kozmik boşlukta süzülen bir yıldız dünyamıza Voyager uzay sondalarından bile daha yakın bir mesafeye yaklaşmak üzere. Bu olayın büyüklüğünü anlamak için önce söz konusu mesafeleri ele alalım. Voyager sondaları 1977 yılında fırlatıldığında insanlığın en uzak noktaları keşfetmesi için gönderilmişti. Bugün Voyager 1 tam 14.8 milyar mil uzaklıkta. Artık Güneş'in çekim alanının dışına çıktı ve yıldızlar arası boşluğa ilerliyor. Ancak tüm bu mesafeye rağmen yaklaşmakta olan yıldız Gliese 710 çok daha yakın bir noktaya gelecek. Gliese 710'un hikayesi onu tanımlamakla başlıyor. Bu küçük bir turuncu cüce yıldız. Yılan takım yıldızında yer alıyor ve şu an yaklaşık 62 ışık yılı uzaklıkta. Gözle zor görülebilen bu mütevazı yıldız aslında oldukça güçlü. Kütlesi Güneş'in yaklaşık %60'ı kadar ve eğer daha yakın olsaydı gece gökyüzümüzde parlayan en belirgin yıldızlardan biri olurdu. Ve işte tam olarak bu gerçekleşmek üzere. Astronomların hassas hesaplamalarına göre Gliese 710 doğrudan Güneş sistemimize yaklaşıyor. Ama hemen telaşa kapılmayın. Bu olay yarın ya da gelecek yıl olmayacak. Hatta önümüzdeki yüzyıl içinde de değil. Ancak 1.29 milyon yıl sonra Gliese 710 Güneş sistemimize en yakın konumuna ulaşacak. Ve bu inanılmaz derecede yakın bir mesafe olacak. Sadece 0.06 ışık yılı. Yaklaşık 9300 astronomik birim. Bu ne anlama geliyor? Bu mesafe Güneş ile Oort bulutu arasındaki mesafeden bile daha kısa. Oort bulutu Güneş sisteminin en dış sınırlarını belirleyen buzlu cisimlerden oluşan teorik bir bölge. Ancak bu yaklaşmanın sonuçları düşündüğümüzden çok daha büyük olabilir. Birincisi, Gliese 710 Voyager sondalarından bile daha yakın geçecek. İkincisi, Oort bulutunun kütle çekim dengesini bozabilir. Oort bulutunda milyarlarca, hatta trilyonlarca donmuş gök cismi bulunuyor. Bunlar Güneş sisteminin oluşumundan kalan kalıntılar. Ve o kadar uzaklardalar ki Güneşin etrafındaki bir tam turu tamamlamaları milyonlarca yıl sürebilir. Ama Gliese 710'un kütle çekimi bu nesneleri yörüngelerinden çıkarabilir ve eğer bu olursa sonuçları görkemli ama aynı zamanda tehlikeli olabilir. İç güneş sistemine doğru sürüklenen devasa kuyruklu yıldızlar hayal edin. Bu cisimler güneşe yaklaştıkça ısınacak ve devasa parlak kuyruklar oluşturacak. Belki de yüzyıllar sürecek muazzam bir gökyüzü şöleni yaşayacağız. Ancak bu güzelliğin karanlık bir tarafı da var. Çünkü bu gök cisimlerinden bazıları dünya için doğrudan bir tehdit oluşturabilir. Orta büyüklükte bir kuyruklu yıldızın çarpması bile felaketle sonuçlanabilir. Unutmayın, birçok bilim insanı dinozorların yok oluşuna sebep olan olayın bir kuyruklu yıldız veya asteroid çarpması olduğunu düşünüyor. Peki insanlık buna nasıl hazırlanacak? Bu olay günümüzden milyon yıl sonra yaşanacak. O zamanlar torunlarımız bu tehlikeyi önlemek için gelişmiş teknolojilere sahip olacak mı? Kuyruklu yıldızları saptıracak ya da yok edecek sistemler geliştirecekler mi? Belki de Gliese 710'un gelişi yeni keşifler için büyük bir fırsat olarak görülecek. Belki de o dönemde insanlar bu yıldıza ulaşmak için uzay gemileri gönderecekler. Ancak şu anda yapabileceğimiz en önemli şey ve bu inanılmaz olayı anlamak. Çünkü Gliese 711'in yaklaşması bize evrenin nasıl işlediğini daha iyi anlama fırsatı veriyor. Bugün gökbilimciler modern teknolojinin inanılmaz gücü sayesinde milyonlarca yıl sonra yaşanacak bir olayı bile hesaplayabiliyor. Bu keşif Avrupa Uzay Ajansı'nın Gaia uzay aracı sayesinde mümkün oldu. 2013 yılında fırlatılan Gaia, gökyüzündeki yıldızların konumlarını, hareketlerini ve uzaklıklarını büyük bir hassasiyetle ölçüyor ve bu hassas veriler sayesinde geleceği görebiliyoruz. Sonuç olarak Gliese 710'un gelişi evrenin en büyük gizemlerinden birini gözler önüne seriyor. Bu gökbilimin insanlığa sunduğu en büyük hediyelerden biri ve belki de bir gün bu bilgileri gezegenimizi korumak için kullanacağız. Gelecek yıldızlarda yazılı olabilir ama onu nasıl okuyacağımız tamamen bizim elimizde. Avrupa Uzay Ajansı'nın Gaia Uzay Teleskobu, Samanyolu galaksisinde 1 milyardan fazla yıldızın hareketlerini haritalandırdı.
Bu olağanüstü veri gökbilimcilerin gelecekteki yıldız karşılaşmalarını benzeri görülmemiş bir doğrulukla tahmin etmelerini sağladı. Gliese 710 Güneş sistemine yaklaşan ilk yıldız değil ve kesinlikle sonuncusu da olmayacak. Aslında geçmişte dünyaya yakın geçen birçok yıldız tespit edildi. Bunlardan en ünlülerinden biri Scholz'un yıldızı. Yaklaşık 70 bin yıl önce dünyaya 0,8 ışık yılı kadar yaklaştı. O dönemde ilk insanlar hala Neandertallerle aynı gezegeni paylaşıyordu ve o zamanın gökyüzü bugünkünden oldukça farklı görünüyordu. Ancak Gliese 710'un yaklaşımı çok daha farklı. Çünkü bu yıldız Scholz'un yıldızından bile daha yakın geçecek. Bu da Güneş sistemi tarihindeki en yakın yıldız karşılaşmalarından biri olacağı anlamına geliyor. Ama asıl mesele şu: Oort bulutundan geçerken yaratacağı etkiler Güneş sisteminin mimarisinde milyonlarca yıl sürecek değişimlere yol açabilir. Kuyruklu yıldızlar, asteroidler ve bilinmeyen gök cisimleri hepsi kaotik bir yörüngeye savrulabilir. Ancak bu olay sadece tehditler değil, benzersiz bilimsel fırsatlar da sunuyor. Örneğin, Gliese 710'un yakın geçişi bir turuncu cüce yıldızını detaylı şekilde incelemek için eşsiz bir fırsat sağlayabilir. Gelecekteki gökbilimciler gelişmiş teleskoplarla bu yıldızın kimyasal bileşimini, manyetik aktivitelerini ve olası gezegen sistemlerini detaylıca gözlemleyebilir. Peki ya Gliese 710'un kendi gezegenleri varsa, eğer bu yıldızın yaşanabilir bölgesinde dönen gezegenler bulunursa onlar da yaşama elverişli olabilir mi? İnsanlık bir gün bu gezegenlere keşif araçları ya da insanlı misyonlar gönderebilir mi? Ve en önemli soru, bundan 1.29 milyon yıl sonra İnsanlık hala var olacak mı? Bu tür olaylar uzay araştırmalarına ve gezegen savunmasına yatırım yapmanın önemini bize hatırlatıyor. Evet, 1.29 milyon yıl insana uzun bir süre gibi gelebilir. Ancak kozmik ölçekte bu sadece göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir an. Evrenin sürekli değişen doğasını anlayarak gelecekteki nesiller için nasıl bir miras bırakacağımızı düşünmeliyiz. Bu yüzden Gliese 710'un yaklaşımı sadece bilimsel bir olay değil, aynı zamanda evrendeki yerimizi sorgulamamız için bir fırsat. Dünya, Güneş'in tam olarak Goldilocks bölgesi denilen yaşanabilir alanında yer alıyor. Ancak Bu hassas denge bizim kontrolümüz dışında gelişen kozmik olaylarla bozulabilir. Bir yıldızın yerçekimi bizi ve gezegenimizi doğrudan etkileyebilir ancak bu olay sadece bir tehdit değil. Aynı zamanda evreni daha iyi anlamamızı sağlayacak benzersiz bir fırsat. Bir turuncu cüceyi hiç olmadığı kadar yakından inceleyebileceğiz. Belki de gezegenler keşfedeceğiz. Belki de evrendeki varoluşumuzu sorgulamamıza neden olacak yeni gerçekler öğreneceğiz. Ve işte bu yüzden uzay araştırmaları durmamalı. Çünkü evren dinamik, sürekli değişen bir yer. Bu bizim yolculuğumuzun sadece başlangıcı. Ve kim bilir, belki de Gliese 710'un gelişi insanlığın en büyük keşiflerinden birine kapı aralayacaktır. Avrupa Uzay Ajansı'nın Gaia teleskobu gökbilimcilere yıldızların hareketlerini inanılmaz bir hassasiyetle hesaplama yeteneği sundu. Gliese 710'un yörüngesi bu sayede binlerce astronomik birimlik hata payı içinde tahmin edilebiliyor. Bu benzersiz doğruluk seviyesi bize gelecekte neyle karşılaşacağımızı net bir şekilde gösteriyor. Yıldızların kozmik dansı, yakın yıldız karşılaşmaları insan ömrü ölçeğinde nadir gerçekleşse de galaksinin evriminin doğal bir parçasıdır. Yıldızlar yerinde durmaz. Samanyolu'nun devasa kütle çekimi onları büyük hızlarla hareket ettirir. Zaman zaman bu yörüngeler kesişir ve yıldızlar birbirine çok yaklaşır. Bazen bu karşılaşmaların sonuçları çok büyük olabilir. Gliese 710'un geçişi işte tam da böyle bir olay, Oort bulutu ve kozmik kaos. Bu yıldız Güneş sisteminin dış bölgelerinde bir dalgalanma etkisi yaratacak. Gliese 710 ve Güneş'in kütle çekimi arasındaki etkileşim Oort bulutunu sarsacak. Bu devasa buz ve kaya parçalarından oluşan küresel bölge Güneş sisteminin en uzak sınırını oluşturur. Ancak bu denge bozulursa binlerce hatta milyonlarca gök cismi iç güneş sistemine doğru savrulabilir. Ve bu ilk kez olmuyor. Bilim insanları geçmişteki benzer yıldız geçişlerinin şiddetli kuyruklu yıldız fırtınalarına neden olmuş olabileceğini düşünüyor. Hatta bazıları bu olayların dünyanın tarihini bile şekillendirdiğini öne sürüyor. Belki de dünyadaki suyun ve organik moleküllerin bir kısmı tam da böyle bir yıldız geçişinin ardından gelen kuyruklu yıldızlarla taşınmış olabilir.
Kuyruklu yıldız fırtınaları, güzellik ve tehlike. Gliese 710 Güneş sistemine yaklaştığında Oort bulutundan gelen devasa kuyruklu yıldızlar gökyüzünü aydınlatacak. Güneşe yaklaştıklarında buzları buharlaşacak ve devasa parlayan kuyruklar oluşturacaklar. Ama bu muhteşem gösteriyle birlikte bir tehlike de geliyor. Çünkü bu kuyruklu yıldızlardan bazıları dünyanın yörüngesine girebilir, çoğu atmosferimizde yanıp yok olacak. Ama ya büyük bir tanesi doğrudan dünyaya çarparsa, sadece birkaç kilometre genişliğindeki bir gök cismi bile tüm gezegeni felakete sürükleyebilir. İnsanlık buna nasıl hazırlanacak? 1.29 milyon yıl bize çok uzun bir süre gibi gelebilir. Ancak kozmik zaman ölçeğinde göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir an. O zamana kadar insanlık ya da insan soyundan gelen varlıklar bu tehdide karşı koyabilecek teknolojiye sahip olacak mı? Bugün bile NASA ve Avrupa Uzay Ajansı gezegenimizi asteroid ve kuyruklu yıldız çarpışmalarından korumak için projeler geliştiriyor. DART, çift asteroid yön değiştirme testi gibi projeler tehlikeli cisimleri yörüngelerinden saptırmayı amaçlıyor. Belki de gelecekte benzer teknolojiler Oort bulutundan gelen kuyruklu yıldızlar için de kullanılabilir. Yeni keşif fırsatları. Ancak Gliese 710'un gelişi sadece bir tehdit değil, aynı zamanda büyük bir keşif fırsatı. Çünkü bu yıldızın çevresinde gezegenler olabilir mi? Eğer varsa, bu gezegenler kayalık dünyalar mı yoksa büyük gaz devleri mi? Hatta ya yaşanabilir bölgede dünya benzeri bir gezegen varsa, eğer böyle bir gezegen keşfedilirse, bu evrende yaşamın yaygın olabileceğine dair güçlü bir kanıt olabilir. Ve belki de gelecekteki nesillerimiz bu yeni dünyayı keşfetmek için insanlı misyonlar gönderecek. Evrenin büyük planında insanlık Gliese 710'un gelişi bize şunu hatırlatıyor. Biz evrenin büyük akışı içinde yalnızca küçük bir parçayız. İnsanlık binlerce yıldır gökyüzüne bakarak yolunu buldu, ilham aldı, bilgi edindi. Ancak bu olay bize evrenin dinamik yapısını ve bizim bu kozmik düzende ne kadar küçük ama aynı zamanda ne kadar önemli olduğumuzu gösteriyor. Ve belki de en büyük soru şu: 1.29 milyon yıl sonra insanlık hala dünyada mı olacak? Yoksa galaksiyi keşfeden bir medeniyete mi dönüşecek? Gelecek nesiller bizim mirasımızı nasıl hatırlayacak? Bilimin ve keşfin öncüsü olarak mı? Yoksa potansiyelini boşa harcayan bir tür olarak mı?
Gliese 710'un hikayesi hala yazılıyor ve bu yaklaşan yıldız evrenin sürekli değişen bir yer olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Bizler merak etmeye, araştırmaya ve bilinmeyeni anlamaya devam etmeliyiz. Çünkü her yeni keşif bizi evrenin en büyük sırlarına bir adım daha yaklaştırıyor.